Gel. Gelir gelir ne gitsen gelir. Babalı töbeyle işte uğraşıp duruyoruz. Eski randıman yok. Artık da burada tıngır tıngır.
Ama yerini buldum burada Sevim abi. Daha ne olsun baksana. Güneşe karşı, bayıra karşı.
Burası bayrak karşı buradan böyle seyrediyorum abi.
Ama dediğin gibi de yapmışsın abi.
Herhalde be.
Çaylaya tepeden bakacağız.
Aynen öyle. Zaten tepeden bakıyoruz ve akşam sen bir görsen ışıklar olduğu gibi ayaklarımızın altında.
Biz seni takip ediyoruz ama fotoğrafları devamlı atıyorsun
Aynen abi.
Herhalde.
tavuklarla bahçede.
Oo, orada tepele kafamıza göre.
Keyfin yerinde abi. İşini buldun Allah aşkına.
Allah.
Yaş kaç oldu abi sormasak?
elli beş be.
Hiç göstermiyorsun abi.
elli beş.
Sendeki enerji var ya bizde yok abi.
<laughs> Bizde yok Allah.
Bitmez senin enerji.
<laughs> Biz o kadar koşturmuyoruz.
Yok.
Vallahi işte tövbele oğlu uğraşıp duruyorlar. Bakma. Yaş geldi gitti anlayamadık bir şey ama.
Zaman geçiyor.
Herhalde be otuz sene oldu fabrikada işte be otuz sene.
Kolay değil, dile kolay.
Yani yani yani.
Ama ortam da olunca gidiyor abi. Ortam olmadı mı bir sene bile duramaz.
Ya
Sizin ortamla abi daha bir otuz sene çalışır insan orada.
çalışır. Aynı ekip olsun vallahi çalışır. Şimdi bakıyorum adamlar biri birinden yalaka. Şimdi ortam bitmiş artık. O şey kalmadı orada. O zevk yok.
Eski tadı yok.
Yok be abicim be. Yok. Bizim zamanımız nerede? Şimdi herkes biri birini şey diye. Bahçe nasıl var?
Bahçe güzel olmuş abi, ekmişsin.
He? Da burada işte baklayla maklayla soğanla.
Patates mi öndekiler abi?
elli bir Ocak ektim patates.
Ya orayı ortadakiler tabi.
Onlar patates elli bir Ocak. Baksana çiçek açtılar be.
O babamlarınkiler açmamış, sen erken ektin
Acı biber ektim. He?
Ama bizim toprak yaramaz abi.
herhalde be. Babamlar da
Burada toprak güzel.
E, gübreli be.
Tabi.
Bak hepsi açtı çiçek. Çiçeği döküyor ya, çoğu döktü. Şimdi çıkarayım bir teneke şey çıkar.
patates.
Ama çiçekti yani.
Bizim orası işte çakıllı kumlu sıkıyor toprak. Burası o şekilde değil.
Aynen öyle. Çok da koyun gübresi döktüm be.
Nereye kadar abi? Senin buradan mı iniyor böyle aşağı doğru?
Bak demir direkt oradan bölüyor.
He oradan. O şeyin kavanozun oradan.
Heh. Oradan ta aşağı bak beton direğe. Gel gel gel.
Bak nasıl geliyorlar abi.
Gel bakayım. Gel kız.
Tavuklar da çocuktan <laughs> çocuk gibi.
Gel. Gel bakayım. Gel. Gel.
Gelin bakayım gel.
Gel. Gel. Gel. Geliyor ne? Oho. Gel böyle bakayım öne gel. Gel. Gel.
Abi.
Abi onlar seni iyice benimsemiş artık. Bak bak bak.
Ee, ikiz yumurtla yala.
Çekili.
Hepsinin adı var.
Bana da böyle baksalar ben de yumurtlarım abi ikisi.
Rüzgar. Şş, Rüzgar.
Bu işin hangisi Sevim abi?
Bak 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 bak. Gel kız. Gel bakayım Barış. Gel.
Barış.
Gel bakayım. Gel.
Barış gel.
Gel. Gel bakayım. Gel. Gel.
Lan kafaları şey mi yaktın abi sen?
Gel. Gel. Gel.
Belli olsun diye.
Gel. Boya yaptım ona komşularla karışmasın diye.
Ee, dedim acaba künye mi yaptın onları isimleri belli olsun diye.
Karışıyorlar abi. Gel. Gel bakayım. Oho. Gel. Barış.
<laughs> Gel.
Rüzgar. Gel.
Birinin adı Rüzgar, birinin adı Ayşe, birinin adı Fatma.
Gel.
Buraya buyurun.
Gel yenge. Ah, sana da zahmet verdik yenge vallahi. <laughs>
Aa, sağ olasın yenge, Allah razı olsun.
Eee.
Sağ ol yenge.
Az veren gönülden ver. Al bakayım.
Allah kahve yaptın, yumurta verdin yenge.
Ah, ah, ah. Zaten dört
Sen.
Dört tane aldım.
tane işte eti ya.
Hani sizin hak etmediniz yani.
Sağ ol.
Evet.
Sadece tavuk mu var Sevim abi?
Tavuk var be. Ya on tane onunla. Dört tanesi akıllı tavuk. Altı tanesi ziraattan aldım yarka.
Akıllı tavuk nasıl oluyor abi? Bunlar mı?
Bunlar akıllı tavuk.
Zaten belli çekerek yemesinler.
Aynen öyle. Koy bunu omuzlarına saraya git gel.
Papağan gibi taşıtırsın da.
Tabii geliyor hiç hiç.
Gel bakayım.
Bak.
Şimdi abi.
Çağır bir hafta Metin'i burayı doyuralım onu burada. Vallahi söyle de böyle böyle Sevim abi çağırıyor. Bir pazara al gel onu burayı.
Sana da Mangal yapacakmış burada.
Oh.
Duman dumana gideriz burada, ne olacak?
Daha hiç yanmadı, mangal da var.
Yanmadı, yakarız abi, ne olacak?
Vallahi yakarız.
Eti de Metin abi alır ama ya.
Oh, alsın bir kilo da büftek burayı. Bir, bir kilo da kanat.
Boş gelinmez abi. <laughs>
Fakir bir et yesin de.
Ya.
<laughs> Vallahi yani.
Metin Eker'in paraları yerim ben.
E, herhalde be.
Senelerden beri çalışıyor, boşa gitmedi.
Yani.
İyi ne para vardır onda ha.
Bilemem abi, sen daha iyi bilirsin.
Vallahi Metin'de kimne para vardır. Vallahi.
Gidince Metin abi odunlayacak bize.
Hiç göremiyorum ben onu. <laughs> Odunlar mı? Ha? Vay pis be namussuz. Vallahi ben şunu söyleyeyim size. Eğer bu maske olayı bunlar açılırsa normal hayata dönerse herkes şükür etmesi lazım haline. Bak bu bunlar bize bir örnek ha.
Aynen öyle abi. Çok zor geçti.
Çok zor geçti be abi. Ne kadar zor yani.
He, he, he bunlar imtihan abi.
Ya sen ne diyorsun be? Ya rahat da çarşıya çıkamıyoruz. Rahat da gidip bir hareket edemiyorsun.
Aynen. Markete inemedik abi, ne çarşısı?
Yerine yaklaşamıyoruz ama.
Hala da inemiyoruz da umuyoruz inşallah iyi olacak.
Aynen öyle. Yani bu sağ aynen öyle. Bunun kıymetini bilmemiz lazım.
Bilmemiz lazım.
Yoksa işimiz kötü ha.
Kim derdi öyle, hiç aklımıza gelir miydi?
Sen ne konuşuyorsun be?
Yasak olacak, çıkamayacaksın dışarı.
Sen, sen ha, Metin'i bağla durmaz.
Durmaz. Ama ne yap?
Vallahi.
O kispeye selam söyle. <laughs> Ey kim ne diyecek? Gene bulmuş daha benim adamı.
Gel.
Ya o var ya benim var bir, bir, bir kaşık suyla boğacak o beni ha. <laughs> Bunu getirin onu bir pazar buraya bak.
O, o seviyor seni bu abi. Bakma sen.
Seviye var ama den getiremeyim onu ben.
Abi vallahi söylüyoruz gelelim diye yasaklar girince iş bozuldu. Şimdi artık bundan sonra belki
Değil mi? Koyun atın onu bir arabaya getirin bir hafta.
getiririz, arabayla alırız onu, ne olacak Çorlu'dan?
Vallahi şey yapın be, getirin onu koyun arabaya bir hafta getirin buraya gübreyi.
Gel gel. Sen yap bana bir çağrı buradan abi, Sevim abi gel de mangal yapalım.
Metin gel oğlum haftaya sana bir mangal yapayım.
Semaver de yakarız.
Ha, semaveri yakarız. Kızanlara da vereyim bol bol yumurta ye vursunlar. Bak azı çekirdek de benziyorum. Sapsarı oluyor tavada yumurta vallahi billahi. Gel oğlum bir haftaya bunu al. <laughs>
<laughs>
Gel buraya. Bir ince ayar çekeyim sana. <laughs> Tetomunu sana veririm mallığına. <laughs> Ey, o şimdi ne kadar kayacak bana var ya. Evet diyecek anacını sattım. Bana hep piç derdi o. <laughs> Vallahi. Koyun onu arabaya getirin bir hafta buraya. Görsün burada bak nasıl, nasıl yerde havaalanı gibi.
İnşallah abi.
<laughs>
Tam tepede böyle rüzgar alalım biraz.
Bir de bir pantol getirsin bana bir kot pantol.
Boş gelinmez tabi. <laughs>
<laughs> Koyun onu arabaya getirin burayı. Görsün buradan koyun rüzgarı.
Abi Sevim abi.
Her gün yumurtluyorlar mı abi?
Her gün, her gün yumurtluyor. Te işte bak o yumurtlamaya gitti. Barış gitti yumurtlama.
Bu neydi abi?
Bu rüzgar.
Diğeri?
Diğeri biri Anıl, biri Rüzgar. Ya ailenin isimlerini koyduk. <laughs> <laughs> Herhalde be ya.
Yabancı olmasın, karışmasın.
Ya hoca işte orada topun al oynuyor.
Yoksa nasıl yiyorlar ya?
Metin yok mu abi?
He?
Metin yok mu? Bir tanesine Metin koysaydı.
Ya Metin yok ama koyarız. <laughs> Vallahi koyarız. Metin'e söyle bir tane de Metin koymuş bir tavuğun adını da elle doyuruyor da vallahi.
Güzel bir tavuk.
Vallahi de.
Çekirdek mi?
Ey çok kızardı bana, ayakkabıyla vurdu. Köpeğe vuru gibi vurdu Kur'an çarpsın bak. Çok da sert vurdu ha.
Kızınca abi öfkelenince ne yapsın adam?
Sedat abi derdi, oğlum derdi bu adam bu kadar kızdırma derdi ya. Bu adam bu kadar kızdırma derdi. İyi de kızdırdı mı da daha çok seviyor. O surat oluyor kıpkırmızı.
Daha sevimli oluyor değil mi abi?
Vallahi billahi.
Seviyorlar onu abi. Herkes seviyor. Herkes seviyor.
Seviyor, gerçekten seviyor.